Özkonyalı Ekmek Tandır'ın müdavim müşterilerinden Kutup.
Mahalle esnafı olarak biz bu köpeğe devamlı her sabah akşam bakarız biz buna. Devamlı gelir, tanır. İsmi de Efe'dir aynı zamanda. Geliyor işte dükkanımızda ki olan biz etlerimizden de yine çıkarıp veriyoruz yani mağdur etmeyiz. Yan taraftaki komşumuz da kıymalı bidelerinden falan onu sıcak taze taze böyle götürüp bakıyoruz yani bunlara. Komşular olarak bütün. Ne diyeyim ya, hayvanı sevmeyen insanı zaten sevmez ya. Ya elimizde bazen böyle oluyor bunlar böyle.
Bu tavuklardan mı veriyorsun abi?
Veriyoruz yani veririz, hiç şey yapmayız ya, ne olacak yani buyurun. Dünya malı dünyada kalır ya. Şöyle bak şunları ayarlayalım şöyle. Hani verdiğimiz ürüne de hep böyle ürün yani.